Selamünaleyküm. Bugün miladi 2023 23 Mart Perşembe, Hicri 1444 1 Ramazan. Günün ayeti. O gün kim ondan azaptan alıkonursa elbette o onu esirgemiştir. İşte apaçık olan kurtuluş ve mutluluk budur. Günün hadisi. Ölülere sövmeyin çünkü onlar sağken hayırdan ve şerden gönderdiklerine kavuştular. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 624 Uhud Savaşı yapıldı. Müşrikler Bedir'in intikamını almak ve Medine İslam Devleti'nin yükselişine engel olmak istiyorlardı. Taktiksel açıdan müşriklerin zahiri bir zaferi söz konusu olsa da stratejik açıdan müşrikler eli boş dönmüşlerdir. Zira Uhud Savaşı'ndaki hatalarından ders çıkaran sahabeler Hendek Savaşı'na azim ve kararlılıkla girmişti. Uhud Savaşı İslam Devleti'nin ayaklarını sağlamlaştırmıştır. Uhud'da her ne kadar Hazreti Hamza, Hazreti Musab bin Umeyr, Abdullah bin Cahş, Hanzala bin Ebu Amir gibi 70'in üzerinde sahabe şehit edildiyse de Müslümanları bilemiş, güçlendirmiştir. 1921 II. İnönü Muharebesi başladı. Yunan birlikleri Uşak ve Bursa üzerinden Afyon ve Eskişehir'e doğru iki koldan taarruz başlattı. 1956 Pakistan ilk İslam Cumhuriyeti oldu. 1960 Bediüzzaman Said Nursi Urfa'da vefat etti. 1998 Batı Çalışma Grubu'nun hazırladığı bir raporda 230 tane kadın eli sıkmayan kaymakam tespit edildi. Batı Çalışma Grubu bu kaymakamları askere bildirdi. Askerde MGK toplantısında bunu dile getirerek hükümete gerekeni yapması için baskı yaptı. Aynı raporda tarikatlarla direkt bağlantısı olduğu iddia edilen 27 vali de gündeme getirildi. 2001 NATO, Kosova Savaşı'nda seyreltilmiş uranyum mermisi kullandığını itiraf etti. 2019 Gana'da meydana gelen kazada facia yaşandı. İki otobüsün kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen kazada 60 kişi hayatını kaybetti.